Oha Basri amca!
Ben Basri.
Basri amca merhaba.
Buradaki Basri amca. Duydum ki bütün Rafadan Tayfa karakterlerini arıyor musun?
Evet seni de aradım Basri amca.
Şimdi beni ara.
2, 1. Ya Basri amca senin benim evimde ne işin var? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Basri amcayı arayacağız. Evet arkadaşlar, hepiniz Basri amcayı tanıyorsunuz. Bugün onu telefonla arayacağız ve bakalım başımıza ne gelecek. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videomuza like atmayı unutmayın. Hemen şu anda videoyu durdurun ve aşağı taraftaki like butonuna bir basın arkadaşlar. Ve hemen aşağıda bir kırmızı abone ol butonu var. Ona da mutlaka basmayı unutmayın. Ve yorumları herkes Basri amca yaz. Basri amca yazanlara benden kocaman kalpler geliyor. O zaman like at, abone oldu, yorum yaptıysanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi Rafadan Tayfa'nın biliyorsunuz ki Basri amcanın bir oyunu var arkadaşlar. Ona girdim. Evet şu an gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa oyununa girdim arkadaşlar. Rafadan Tayfa oyununu oynayacağım arkadaşlar. Şöyle başlatıyorum. Burada Basri amca da var arkadaşlar. Bakın şu anda gördüğünüz gibi kaydıraktan kayıyoruz arkadaşlar. Bakın kaydıraktan değil, değişik bir şeyden kayıyoruz. Evet şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki engelleri aşmamız lazım. Ha, alamadım seni. Arkadaşlar orada bir tane Rafadan Tayfa'dan bir kız vardı. Onu alamadım gördüğünüz gibi. Şimdi buradaki engelleri geçiyorum. Ve burada Basri amca var. Basri amcayı almaya çalışacağız arkadaşlar. Çünkü burada bu oyunda Basri amca var. Bakın Basri amca birazdan karşımıza gelebilir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi buradan böyle diyorum. Aa bakın Basri amca. Gördünüz mü? Basri amca gel. Evet Basri amcayı şu anda arkamıza aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Basri amca şu anda arkamızda. Evet Basri amca seni götürelim hadi. Arkadaşlar Basri amcayı bir yere götürmemiz lazım. Bakın diyor ki Basri amcayı burada indir diyor. İn bakalım Basri amca. İn. İnmedi. Aa arkadaşlar Basri amcayı orada indirecektik. İndiremedik ne yazık ki. Of ya. Evet Basri amcayı ne yazık ki arkadaşlar alamadık. Aa Hayri gel. Hayri gel bakayım buraya. Evet Hayri'yi aldık arkadaşlar. Şimdi Hayri'yi bir de bırakacağız. Bakalım acaba Hayri'yi nerede bırakacağız? Şu an mıknatıs aldık arkadaşlar. Bakın şöyle zıplıyorum. Engelleri aşıyorum. Oo burada özel bir süper güç var. Özel bir süper güç aldım. Hadi Hayri seni burada indiriyorum. Hayri'yi indirdim arkadaşlar. Bay bay Hayri. Evet Hayri'yi indirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle Rafadan Tayfa karakterlerini alıp bir yere indireceğim arkadaşlar. İnşallah oyuna bir şey olmaz çünkü. Aa bak Hayri yine geldi. Hayri gel bakayım. Evet Hayri'yi aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi götürüyorum. Acaba Hayri'yi nereye götüreceğim ya? Acaba bu sefer Hayri'yi nereye götüreceğim? Hadi şöyle engelleri aşalım. Oh tamam arkadaşlar şöyle altınları topladım. Hadi bakalım. Aa yine mi Hayri'yi bırakacağım? Hadi Hayri görüşürüz. Hayri bay bay. Evet arkadaşlar Hayri'yi gördüğünüz gibi oraya bırak. Şimdi Akın'la beraber gidiyorum. Nereye gidiyorum bilmiyorum ama hadi bu Basri amca nerede ya? Basri amcayı merak ediyorum arkadaşlar. Basri amca şimdi karşımıza çıkabilir. Bekliyoruz bakalım Basri amca nerede acaba? Bekliyorum ama Basri amca henüz daha gel. Aa yine mi Hayri ya? Yine Hayri sen geldin. Hayri gel bakayım. Arkadaşlar hep Hayri geliyor bize gördüğünüz gibi. Evet şimdi engelleri şöyle alıyorum şuradan zıplıyorum. Ve şuradaki mıknatısı alamadı arkadaşlar ya. Orada bir mıknatıs vardı. Mıknatısı alamadım. Böyle gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hadi hadi biraz daha hızlı gitmemiz gerekiyor. Hadi biraz daha hızlı gitmemiz gerekiyor. Hadi şunları alalım. Hadi in bakalım Hayri burada. Hayri'yi indirdik arkadaşlar. Bay bay Hayri görüşürüz. Oo oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Bir dakika şu an oyuna hareket ettiremiyorum. Ne oldu oyuna? Oyuna ne oldu ya? Oyuna bir şeyler oldu arkadaşlar. Şu an oyunu hareket ettiremiyorum. Kaybettik. Evet oyun bitti. Gördüğünüz gibi oyuna bir şey oldu arkadaşlar. Ve Basri amca hiç gelmedi. Ve son dakika oyuna bir şey oldu gördüğünüz gibi. Tekrardan oynuyorum. Evet şu an oyun düzeldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyun bozuldu bir anda. Anlamadım. Ekrana böyle gidip gidip geldi.
Siz de zaten gördünüz arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle zıplıyorum. Oyun bildiğiniz kafayı yedi arkadaşlar. Kafayı yedi yani oyun. Kafayı yedi. Evet. Gel bakayım Hayri. Hayri'yi aldım arkadaşlar. Şimdi buradan gidiyorum. İnşallah oyuna bir şey olmaz. Şu Basri amcayı da ararız arkadaşlar. Alırız böyle arkamıza. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi böyle ödülleri alıyorum arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Hayri'yi burada bırakalım. Hayri görüşürüz. Arkadaşlar Hayri'yi orada bırak. Bakalım oyuna inşallah bir şey olmazsa şu Basri amcayı arkamıza alacağız. Evet, şuradan şöyle zıplıyorum. Aa bakın gördünüz mü arkadaşlar? Gel bakayım. Bunu tanımıyorum arkadaşlar. Bu Rafadan Tayfa karakterinin isimlerini yorumlara yazın. Evet, onu da nereye bırakacağız bilmiyorum ama şuradan şöyle bir zıplayalım. Bu da kız bir karakter. Şuradan. Hayır, yine çarptık arkadaşlar. Evet. Şimdi acaba onu nereye bırakacağız? Aa bay bay, seni yanlış yerde indirdim. Pardon. Arkadaşlar onu orada indirmem gerekiyordu. Yanlış yerde indirdim. Bu oyun kafayı yiyor. Bildiğiniz oyun kafayı yiyor arkadaşlar. Yani oyun bir anda bozulabiliyor. Hayri gel. Hayri gel bakayım Hayri. Evet, Hayri'yi aldım arkadaşlar. Hayri gördüğünüz gibi arkamda. Hadi bakalım şuradan şöyle o enerjilerimizi aldık arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Hadi bakalım şunu da alalım. Çok güzel. Enerjimiz bitiyor. Bitme bitme bitme. Evet, bitti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tekrardan oynuyorum. Evet, bakalım bu sefer Basri amcayı bence alacağız arkadaşlar. Şuradan şöyle bir geçelim. Hoppa arkadaşlar, oyun efsane cidden, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve bu arada Basri amcayı zaten birazdan görüntüler arayacağız. Gel bakayım sen buraya. Evet arkadaşlar, bu kızı aldık gördüğünüz gibi. Şimdi bu kızı nerede bırakacağız çok merak ediyorum. Şöyle biraz gidelim. Buradan zıplamam gerekiyor. Zıpladım arkadaşlar efsane bir şekilde şimdi. Evet, onu Rafadan Tayfa Ortaokul'da bırakmam gerekiyormuş. İn bakalım. Bay bay. Görüşürüz, bay bay. Oh, oyun lan, oyun oldu. Oyunu bozuldu arkadaşlar. Oyun yine bozuldu ya. Of ya arkadaşlar, oyun bozuldu gördünüz mü? Şu an oyunu hareket ettiremiyorum. Evet, oyun gitti. Aa Basri amca. Basri amca gel. Arkadaşlar Basri amcayı aldık gördünüz mü? Evet, şu an Basri amca arkamızda gördüğünüz gibi. Acaba Basri amcayı nereye bırakacağız? Hemen şuradan şöyle zıplıyorum. Basri amca seni nereye bırakacağız? Basri amcayı buraya bırakacakmışız. Görüşürüz Basri amca. Evet, Basri amca. Arkadaşlar oyun yine bozuldu. Görüyor musunuz? Bakın. Ah, şu an hareket ettiremiyorum. Alamadım. Hayır. Arkadaşlar oyun bozuldu şu anda. Evet, şu an oyunu hareket ettiremiyorum. Oyunu bu saatte oynadığımız için oyun bozuldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an oyun bozuldu. Evet. Oyunu şu an oynayamıyorum arkadaşlar. Oyunun ekranı gitti. Hey kendine gel. Hey oyun kendine gel. Arkadaşlar şu an oyun bildiğiniz kafayı yedi ya. Yok, oyun şu an oynanmıyor. Oyun bozuldu arkadaşlar. Evet, oyun bozuldu gördüğünüz gibi. Arkadaşlar oyun bozuldu gördüğünüz gibi. Şimdi gelin Rafadan Tayfa'daki Basri amcayı görüntülü arayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Basri amcayı gördüğünüz gibi görüntülüyorum. Bakalım Basri amca bizim görüntülü aramamızı açacak mı arkadaşlar? Şu anda gördüğünüz gibi ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar. Hatta sesi de şöyle sona veriyorum ve sesi de duyun arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Basri amcayı şu anda görüntülü arıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım Basri amca bizim görüntülü aramamızı açacak mı? Evet, Basri amcaya da şöyle el sallayalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Basri amca şu an mahallede ve biz de onu görüntülü arıyoruz. Rafadan Tayfa'nın mahallede videoyu izlediniz zaten biliyorsunuz OFC ailesi. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Videoların yorumlar kısmına herkes OFC yazsın. Evet, Basri amca FaceTime kullanmıyor yazdı. Basri amca neden bizim görüntülü aramamızı aç? Geri arıyorum. Evet, Basri amcayı tekrardan tekrardan arıyorum. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Basri amcanın fotoğrafı var hatta gördüğünüz gibi. İnanamıyorum arkadaşlar, bu Basri amcanın fotoğrafı var bir de.
Oha, Basri amcanın kendi fotoğrafını koymuş bile. Yine açmadı arkadaşlar Basri amca. Tekrardan arıyorum. Evet, geri ara yaptım arkadaşlar. Basri amca açana kadar onu arayacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Basri amca, bizim görüntülü aramamız artık aç. Arkadaşlar açmıyor mu Basri amca ya? Biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Hatta ona şöyle bir el sallayayım gördüğünüz gibi. Bakalım bizim el sallamamızı görebilecek mi? Ama açmıyor arkadaşlar. Açması lazım görmesi için. Evet hadi Basri amca, hadi aç şunu ya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Akın'ı aradık. Kamil aradık. Hayri aradık. Bunların hepsini aradık. Tek bir kişi kaldı. O da Basri amcaydı. Evet hadi Basri amca. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Bence açacağından emin. Belki arkadaşlar Basri amca bizim evimize bile gelir bilmiyorum ama yine açmadı ya. Bakın görüyor musunuz? Basri amca yine açmadı. Tekrardan arıyorum. Basri amca artık aç ya. Arkadaşlar açana kadar arayacağım. Bizi OFC ailesini tanıyanlar bilir. Biz açana kadar onu zorlayıp arayacağız arkadaşlar. Basri amca bize çok kızacak ama elinde olan bir şey değil. Siz yorumlar kısmına yazın. Basri amca hakkında videolar gelsin diye ben de Basri amca hakkında video çekiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Basri amca aç artık şu aramamızı ya. Arkadaşlar Basri amcadan ne istiyorsunuz yorumlara yazın. Ben ona birkaç tane bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ama benim görüntülü aramamı açarsa tabii şu an açmıyor. Açmıyor Basri amca. Neyse ben bekleyeceğim arkadaşlar, sorun değil. Açana kadar ben Basri amcayı arayacağım. Çünkü pes etmeyeceğim. Evet bakalım arkadaşlar yine açma. Basri amca artık yeter. Seni son kez arıyorum. Bak son kez Basri amcayı aradım. Yeter artık. Bir daha Basri amca seni aramayacağım çünkü. Evet arkadaşlar bekliyorum. Açana kadar bekleyeceğim. Hatta şöyle biraz uyuyayım. Biraz uyuduktan sonra belki açabilir, bilmiyorum. Basri amca şu an açmamış da olabilir. Belki açmış da olabilir. Bilmiyorum arkadaşlar. Biraz uyuyacağım şöyle bir. Uyuyayım, belki Basri amca açar. Açmamış arkadaşlar. Evet açmıyor. Bekleyeceğim ama bekleyeceğim. Açacağından adım kadar eminim arkadaşlar. Açacağından adım kadar eminim. Bekliyorum. Oha Basri amca!
Ben Basri.
Basri amca merhaba.
Buradaki Basri amca. Duydum ki bütün Rafadan Tayfa karakterlerini arıyor musun?
Evet seni de aradım Basri amca.
Şimdi beni aradın ve başın çok kötü belaya girdi.
Belaya mı girdi?
Çünkü ben Rafadan Tayfa'daki Basri amcayım. Senin evine geleceğim Onur.
Benim evime mi geleceksin?
Evini yok edeceğim. Benim ismim Basri. Ha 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 ha. Rafadan Tayfa'daki herkes beni tanır. En güçlü karakter benim.
Arkadaşlar en güçlü karakter benim diyor.
Ha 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 ha.
Ekran gitti, bir dakika. Kapat kapat. Basri amcayı duydunuz mu arkadaşlar, neler dedi? Senin evine geleceğim Onur dedi. Ben en güçlü Rafadan Tayfa karakteriyim dedi. Ya Basri amca sen bizim evimize gelemezsin ki çünkü benim ev... Ah, kapı çaldı. Ne? Ne kapı çaldı? Arkadaşlar kapı çaldı, bir dakika. İnanamıyorum, şu kapı çaldı. Yoksa Basri amca mı geldi arkadaşlar bilmiyorum ama şu kapı çaldı bakın. Gördünüz mü, şimdi kapıyı açacağım. Yoksa Basri amca mı geldi? Gelin bir bakalım. Evet arkadaşlar Basri amca gelmiş olabilir. Basri amca neredesin? Arkadaşlar evin ışıkları gitmiş gördüğünüz gibi. Burada bir yerde olabilir Basri amca. Basri amca neredesin? Basri amca. Arkadaşlar şu anda Basri amcayı bulamıyorum. Basri amca belki şu balkona çıkmış olabilir. Basri amca burada mısın? Arkadaşlar burada da değil ya. Basri amca neredesin? Arkadaşlar ben evin dışından bir sesler geldim. Acaba burada mı? Açıyorum. 3, 2, 1. Ya Basri amca senin benim evimde ne işin var? Arkadaşlar Basri amcayı görüyor musunuz? Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Kapıyı da kilitle. Basri amca arkadaşlar bu odanın arkasında. Evet Basri amca bu odanın arkasında gördüğünüz gibi ve benim evime gizlice girmiş arkadaşlar Basri amca. Evet ben şimdi onu nasıl çıkartacağımı biliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda Basri amcayı evden çıkartacağım. O yüzden kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda Basri amcayı evden nasıl çıkarttığımı göreceksiniz. O yüzden abone olmayı unutmayın ve videoları bekleyin arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Ben şimdi gidip Basri amcayı çıkartacağım.